Herkese merhaba arkadaşlar. Çankaya ve çevre ilçelerde birçok kiralık ev ilanını detaylıca inceledik. Hatta bizzat gidip yerinde görme fırsatımız oldu. Ancak ne yazık ki birçok ev görsellerdeki gibi değildi. Ayrıca bazı bölgeler çocuk yetiştirmek açısından hem sosyal çevre hem de güvenlik açısından beklentilerimizi karşılamadı. Ulaşım zorluğu ve merkezi noktalara hastaneye uzaklık da karar sürecimizi etkiledi. Tüm bu değerlendirmeler sonucunda doğa ile iç içe, sakin ve huzurlu bir yaşam sunan Ümitköy'de ev tutmaya karar verdik. Metroya olan yakınlığı, çevredeki komşuların güler yüzlü ve sessiz yaşam tarzı, aynı zamanda çocuk yetiştirmek için uygun, temiz ve güvenli ortamı ile içimize sinen bir karar oldu. Tüm abonelikler için E-Devlet üzerinden başvuru yapabiliyorsunuz. Bir iki gün içerisinde tüm sistemler aktif hale geliyor. Eğer bizim gibi evden eve bir nakliyat firmasıyla anlaşmak istiyorsanız doğru kararı verdiğinize emin olabilirsiniz. Eşyalar gelmeden önce daireyi boş şekilde temizletmek mantıklı. Temizlik ücretleri Ankara'da diğer illere göre bayağı pahalı. Biz iki kişi için altı bin T L ücret ödedik ama hakkını verdiler diyebilirim. Yeni hayatımıza burada adım atıyoruz.